Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Çamlık Mahallesi'nden 2+1 fırsat daire sunmaya geldim. 70 metre net kullanım alanı, denize 800 metre. Bu videonun devamını Ünaldı Emlak YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Fırsat dairemizin kapısını açalım. İçeri girelim ve dairemizi tanımaya çalışalım. Dairemiz 8 yaşında. Tuvaletimiz, banyomuz. 2 milyon 850 pazarlığımız mevcut. Bu yerde balkonumuz mevcut. Daire çok güzel. Konum, lokasyon her şeyinden çok güzel. Didim Çamlık Mahallesi'nde. Bu daireyi görmeden